Merhaba arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere organize kurdele ile hazırladığım başak oyası modelimin yapımını göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu başağımızı hazırlayacağız. Başaklarımın yapımı için şöyle iki renk organize kurdele kullanacağım. Birer santimlik iki tane organize kurdelem var. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İki rengi birden saracağım ben arkadaşlar. Şöyle lila rengi var bir tane. Bunun ucunu çapraz kesiyorum. Kurdelemin ucunu çapraz kestim. Üzerine de şöyle diğer renk, mavi renk kurdelemi koydum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunun yapımında ben şöyle büyük yorgan iğnesi kullanacağım. Şimdi iğnemi şöyle geçirerek başlıyorum. Bakın önden geçirdim arkadaşlar. Şimdi iğnem sabit duruyor. Kurdelalarımı yine önden şu şekilde takıyorum. İkisini birden şu şekilde 15 defa takacağım arkadaşlar. 1 oldu. 2 3 4 5 6 7 8 9 6. Evet, bu şekilde 15 defa geçirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle elimle düzelteyim.
Şimdi bu altta tuttuğum lila rengindeki kurdelemin ucunu çapraz kesmiştim. Bu çapraz kestiğim kısmı iğneme geçirdim. Bakın. Çapraz kesmiştim ucunu. Kurdelemin ucunu iğneme taktım. Bu şekilde. Şimdi şöyle düzeltiyorum kurdelalarımı. Şöyle düzelttim. Şimdi yavaşça iğnemi sağdan sola doğru çeviriyorum. Bakın. Yavaş yavaş iğnemi çeviriyorum. Evet. Bu şekilde çevirdim arkadaşlar. Böylece başağımız şeklini almış oldu. Şimdi bu fazla kısımlarını keseceğim kurdelamın. Kurdelamın fazla kısmını kestim. Ve şimdi burayı yakacağım arkadaşlar. Yakıp yapıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi iğnemi çekip çıkaracağım. İğnemi çıkardım. Düzelteyim elimle başağımı. Şuradaki fazla kısmı kesiyorum. Ve burasını da yakacağım. Şimdi başağımın yapraklarını hazırlayacağım. Yaprağımı hazırlamak için de arkadaşlar şöyle 20 milimlik yeşil organize kurdela kullanacağım. Bu yeşil kurdelamdan şöyle yaklaşık 6 santim kadar kestim. Şimdi şu şekilde katlıyorum. İkiye katladım. Ucunu yakacağım arkadaşlar ve yapıştıracağım.
Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi şöyle yapıştırdığım kısmın orta kısma gelecek şekilde şöyle tutuyorum. Ve iğneme yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Şöyle ortaya bir düğüm atarak, şuradan bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. İpimi tutturdum arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan çapraz üst kısma gelene kadar küçük küçük teller alacağım. Şöyle sayısı fark etmez. Şöyle küçük küçük teller alıyorum. Şöylece yukarı çıktım. Yine şu şekilde yine alacağım. Yine orta kısma küçük küçük teller alarak geçeceğim. Bu şekilde. Çevirdim. Şimdi yine aynı işlemi tekrar yapacağım. Burası için de yukarıya doğru teller alarak ilerliyorum. Ve yine aynı işlemi başlangıç kısmına doğru yaparak devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Şimdi biraz çektiriyorum ipimi. Şöyle. Ve hazırladığım başağımı ortasına yerleştiriyorum. Ortasına yerleştirdim. Ve ipimi sıkıyorum şimdi. Tellemiştik yaprağımızı. Şimdi sıkıp başak oyama yerleştiriyorum arkadaşlar. Güzelce sıktım. Ve şöyle birer tane iğne geçeceğim. Tutturmak için. Şöyle karşıya doğru birkaç yerden geçeceğim.
Yine şöyle bir kez daha geçiyorum. Bir iki kez de bu kısmından, bir de bu kısmından geçip ipimi keseceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi fazla ipimi kesiyorum. Ve iplerimin ucunu yakıyorum arkadaşlar. Başağımız bu şekilde hazır. Şimdi eklenişini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ben şöyle bir zemin hazırlamıştım. Aralarına pırpırlar kullandım. Önce iki tane zürafa yapalım. Birincisini yapmışım ben. Bir tane daha zürafa yaptım. İki tane zürafa yapıyoruz. Ve bu başak oyamın altından, yeşil kısmından şöyle iğnemi geçireceğim arkadaşlar. Bakın iğnemi geçirdim. Ve aynı zürafamın içine batarak bir tane düğüm atacağım. Şöyle sıkıyorum ve bu şekilde tutturmuş oldum arkadaşlar. Ve yine iki tane zürafa yapıyorum. Önünde ve sonunda ikişer tane boş zürafa oldu. Aralarına ben şu şekilde bir pırpır yaptım. Bunu da göstereyim. Siz dilediğiniz kadar yaparsınız. Aralarına bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine giriyorum. Ve şimdi buraya iki tane küçük küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Birinci pırpırımı yaptım. Evet, ikinci pırpırımı da yaptım. Aşağıya bir sonraki zürafama iniyorum. Bu şekilde 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Ve arasının pırpırlarını da tamamladıktan sonra oyamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Organize kurdela ile hazırladığım başak oyam bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.